Camp and Caravan YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bu bölümde Marmara Kamp Fuarı'nın 3. günündeyiz ve bu fuarın en çok dikkat çeken karavanlarından birinin terasındayız. Ve yanımda bu karavan, yani Yeşildew'in sahibi Ekrem Bey var. Ekrem Bey'den rica edeceğim bu muhteşem karavanı bize anlatmasını.
Öncelikle sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk ve çok güzel ağırladınız bizi. Çok teşekkür ederiz.
Baş tacısınız. İyi ki varsınız. Şimdi karavanım Mercedes Vario 818D modeli.
Evet.
Türkiye'de çok fazla olan bir model değil aslında. Daha öncesinde başka bir karavanım vardı. Arka ön kasa bir karavan yapmıştım ama arabanın çizgilerine hayran olduğum için bu arabayı kullanmayı ve yapmayı tercih ettim. Araç daha önce bir kargo taşıma firmasında kullanılmış.
Hı hı.
Akabindeki projede kahve arabası olarak tasarlanmış ama kahve arabası olarak hiç kullanılmamış araç. Biz bulduk. Yani 2-3 ay gibi bir zaman dilimi uğraştık, bulduk aracı. Startını verdik ve 83 gibi bir zaman dilimi, 83 gün gibi bir zaman diliminde de arabayı bitirdik biz.
Hı hı.
Arabanın teknik detaylarla alakalı aşağı yukarı iki araba, iki karavan enerjisi kullandım bunda.
Hı hı.
Güçlü paneller kullandım, güçlü bir invertör, güçlü jel aküler kullandım.
Hı hı.
Teras benim hayalimdi. Terasa henüz yetişmedi ama bir araç çadır da yapmayı düşünüyorum. Burada yattığım zaman üstten yıldızları izlemek istiyorum.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir durum var. Rengi siyahtı öncesinde. Daha önce kullanmış olduğum bir araba vardı. Metalik askeri yeşildi. Onun rengini kodlatarak bu arabada uygulamasını gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bir takım farlarıyla alakalı modifiye işlemleri yaptık.
Hı hı.
Arabam şu an aşağı yukarı yani 5 ve 6 kişiyi yataklı olarak ağırlayabilir. Konaklama olarak ağırlayabilir. Yani yemek vesaire tarzında gene bir 7 kişiyi falan yemek masası, bistro tarzıyla gene ağırlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Su depolarım falan hep izoledir. Yani soğukta donma veya sıcakta ısınma tarzı şeylerle karşı karşıya kalınmaz. Su boruları da hakeza öyledir.
Hı hı. Hı hı.
Arkada bir balkonum var. İki kişi karşılıklı oturabiliyor.
Evet.
Drone görüntülerinde görülecektir. Yanında açılan bir duvarım var. O duvarda dış duş, içeriye girilmeden bu orada mutfak servisi dışarıya bistroya gene yapılabiliyor. Böyle bir araç yaptık. Böyle bir araç yaptık.
Peki.
Evet, buyurun.
Ben aracınızı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bana satar mısınız?
Bir konuşmak lazım bu konuyu.
<chuckles> Peki seri üretime geçmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, seri üretime geçmeyi düşünüyorum. Çünkü açıkçası çok eski değilim bu sektörde ve bu kamp karavancılıkta. Bir yıl.
Hı hı.
Fakat iyi yaptığımı söylüyor insanlar. Öteki karavanımda da iyi bir proje çıkarmıştık. Yaptığım karavanları ben kendim çiziyorum.
Hı hı.
Bu uygulamasında da kendim oluyorum yani.
Hı hı.
Hatta bununla alakalı birkaç kere hastanelik oldum. Acemisi olduğumuz için ustalığın tabii gözüme demir tozu falan kaçmıştı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Seri üretime geçeceğiz.
İnşallah. O zaman
Bu tamamen yani karşı tarafın aslında insanların taleplerinden ötürü oluşan bir şey oldu yani.
peki bu fuarda yoğun bir talep aldınız mı?
Çok. Çok.
Zaten buradaki firmalar arasında namınız yürüyordu. İşte Yeşildew'le tanıştınız mı?
Sağ olsunlar.
Onlarla gidin bir tanışın. Karavancılığı üst seviyeye taşımış şeklinde yorumlar alınca biz de hemen burada soluğu aldık ve hayran kaldık gerçekten.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman Serkan'dan rica ediyorum. Bize detayları çekecek. Size de keyifli seyirler diliyorum. Camp and Caravan YouTube sayfasında bu bölümde Yeşildew'e konuk olduk. Ekrem Bey, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederim.
Çok güzel ağırladınız bizi.
Onur verdiniz. Hoş geldiniz. Rica ederim.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.